İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan ve AlpNavruz'dan güzel, e, güzel paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Kanalımı izlemede kalın.